Yine story çekmeye çalışırken. Neyse.
Gel yaklaş Kaan da otursun.
Açmışken konuşalım bari.
Aynen.
Selam.
Selam.
Canlı yayın mı açtı?
Evet ya, story çekecektim. Yanlışlıkla canlı yayın açtım. Hep böyle oluyor ama. Şu Instagram o kadar güncelleniyor ki yetişemiyorum. Yaşlandığımı hissediyorum. Of, ben de artık İzel'e diyeceğim ki İzel burada ne demek istiyor? Sizi gadaşlarımla tanıştırayım. Kaan.
Kaan Gadaş.
Kaan Gadaş.
Sizi İzem'le tanıştırayım. Gizem diyecektim ha. Bir de İzem dedim şu an.
İzol.
Hayır, bana hep İrem diyordu.
İzel. Ama neden biliyor musun İzoş? Düştük müştük ya, beyin sarsıntısı <laughs> geçiriyorum. O yüzden İzoş. Sizi ailemizin en delikanlı çocuğuyla tanıştırayım. Ersen Taşçı.
Bir de papatyalar var kafalarında.
Bütün küçük bütün küçük yalı bilir.
Papatyalar var kafada.
<laughs> Delikanlı. Ama kafasında papatyalar var. Of ya, benim hala buram acıyor, baksana.
Neyse yani selam verdiğime göre size bu yanlışlıkla açtığım canlı yayını bence sonlandırabilirim artık.
Bahar. Baksana.
Kaan orayı iyileştirdi.
O gün şey takmıştık ya serum. Morardı
Oo.
Oha.
burası.
Serum mu korona mısın?
İzoş bir korona.
<laughs>
İzoş bunu sevmedi. Ee, yanlışlıkla açtığım canlı yayında sizlere sevgi veriyorum ve kapatıyorum.
Veda ediyorum. Kısa bir reklam arası.
Bir şey diyeceğim. Şu an canlı yayında Leman var. Leman'a aa Leman çıktı.
Ya.
Ama Lemoş.
Kurabiye.
Ama
Lemoş neden çıktın Lemoş? Dalga geçseydik biraz. Kurabiye! Kurabiye dedim sana anne! Böyle Yiğit'e bir tane böyle tontişine bir tane şıbala sustan alan diye vurasım geliyor.
Şabala. <laughs>
Arkadaşlar o kadar çok çığlık atıyor ki. Bütün herkes bence duyuyor onu. Kurabiye dedim sana. Bundan sonra ben de bir şey istersem ve olmazsa öyle bağıracağım. İstiyorum Kaan dedim.
Kaan bu durumdan hoşlanmadı.
Kaan, kimse bu durumdan hoşlanmaz. Ben bile kendimi tokatlayabilirim yani.
İzoş da. İzoş'a çıkmaya başladı.
Buradan emektar arkadaşım Süeda'ya sesleniyorum.
Ama bu da yemek yemek istemiyor.
Büyük ihtimal settesin. Hava çok sıcak ve çalışıyorsun.
Kahvesinden bir yudum alıyor.
<laughs>
Kahvemden bir yudum aldım.
Ve keyfimi anlamanı istiyor.
E, keyfimi anlaması için Süeda'ya şuraları göstermem lazım. Ama bu bir FaceTime değil. Bunu da unutmayayım. Arada unutuyorum ama bu dönmüyor zaten. Vallahi çok yaşlandım.
Dönüyor.
Dönmüyor işte.
Orada kamera işareti falan yok mu?
Yok işte. Zaten gözlüğümden hiçbir şey görmüyorum.
Bakacağım. Hafif bir çevir bir.
Telefonu çevir.
Aha şurada işte. Bak.
Süheyda'cığım, Kaş'tan seni selamlıyoruz.
Dayı kamera geliyor.
Artık kapatıyorum şu FaceTime sandığım canlı yayınımı. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Bitir. Bitir artık lütfen.